Ya e, Polat bak sana ne diyecektim, e, tuvalette aklıma geldi.
Bu kabukların içi
Bu bizim ne, ne bu bizim ne değiştirdin lan? Kanalımı değiştirdin lan. Neyi değiştirdin lan?
Kuzey Amerika papağanları bu fındıkları merakıyla
Kuzey Amerika papağanları değildi bu ben girdiğimde içeri. Polat bu Kuzey Amerika papağanları değildi. Ben içeri girdiğimde neydi lan? Ulan iki dakika boş bırakmaya gelmiyor Polat'a. Bir yüz numaraya gittim geldim, arada ne seyretsem kârdır diyorsun lan, lan ne adamsın ya. E tabi gençsin, coşkulusun, normal. Bir de belgesel açıyor bak. Yer miyiz lan biz bu numaraları? Fotosentez Polat. <laughs> Ya ben çıkayım istersen Polat'a, yalnız bırakayım seni.
Daha ne duruyorsun burada dayı?
Tamam tamam çıkıyorum. on dakika sonra geleyim ha. Yok beş dakika yeter sana. <laughs> Değil mi lan? <laughs>
Aynen öyle dayı.
E, tamam kızma ya. Ben çaktım köfteyi. Aramızda. Heh, ben çıkayım da sen Kuzey Amerika papağanlarını izle. <laughs> İyi izle ama ha, dikkat et seni gagalamasınlar o papağanlar. <laughs> Hadi ben çıktım. <laughs>